Merhabalar, ben Sezgin. Bugün sizlere anlatacağım konu İHS üzerinden nasıl destek talebi oluşturabiliriz konusu. ihs.com.tr adresine giriyoruz. Sağ üst taraftaki kullanıcı girişine tıklıyoruz. E-posta adresi ve şifremizi yazıp giriş butonuna basıyoruz. Direkt olarak açılan sayfa bu şekilde. Sol taraftaki destek sistemine tıklıyoruz. Eğer seçeneklerden göremiyorsanız şu adres satırındaki linki manuel yazarak da gidebilirsiniz. Buradan bir destek talebi oluşturacağız. Nasıl oluşturuyoruz? Bakın şurada devam butonu var. Buraya tıklıyoruz. Şu seçeneği seçiyoruz. Destek talebi oluşturacağımız kısım geldi. Şuradan konuyu seçiyoruz. Bana teknik destek lazım. Burayı seçiyorum. Eğer muhasebeyle ilgili bir sorunuz varsa burayı seçersiniz. Seçtim. Ürün grubunu istiyor. Sadece tescil geldi. Aslında benim destek talebim şu. Domain adresimin DNS bilgilerinin değiştirilmesi hakkında. Neyse burayı seçeyim. Burada da domain adreslerim geldi. Domain adresimi seçiyorum. Başlık kısmına da DNS değişikliği yazdım. Şimdi açıklama kısmına talebimi yazıyorum. Açıklama içeriğim şu şekilde. Merhabalar. Burada alan adım yazıyor. Alan adım için DNS bilgilerini aşağıdaki gibi değiştirebilir misiniz lütfen? Burada DNS bilgilerini yazdım ve iyi çalışmalar dedim. Talebim bu şekilde. Eğer eklemek istediğiniz dosya varsa, bir ekran kaydı ya da sunmak istediğiniz herhangi bir belge varsa buradan dosya ekleme butonuna basabilirsiniz. Benim öyle bir talebim yok. Sağ taraftaki gönder butonuna basıyorum. İşlem tamamlandı. Destek talebiniz iletilmiştir. Bu şekilde. Alt tarafta destek taleplerimi görebilirim. İki tane destek talebim var zaten. Birisi cevaplanmış. Son cevaplayan kısmında İHS destek gözüküyor. Birisini de az önce gönderdim. Son cevaplayan ben olduğum için kullanıcı olarak gözüküyor. Detayına girmek istersek oku cevap ver kısmından böyle detayına girebiliyoruz. Şimdi cevap gelmesini bekliyoruz. Cevap geldiği zaman video içeriğine tekrar devam edeceğim. Destek talebimin cevaplandığına dair mail aldım. Şimdi o cevabı gelin birlikte bakalım. Burası İHS panelimizin ana sayfasıydı zaten. Bakın şurada destek kısmı var. Şurada da aktif destek taleplerim var. Buraya tıklıyorum. Ne diyor? Zaten bugün paylaşmıştık ya. İHS destek diyor son cevaplayan. Şuradan oku diyorum. Aşağı doğru iniyorum. Bakınız operatör Şerif D nokta diye bir kullanıcıdan, yani bir İHS yetkilisinden cevap gelmiş. Diyor ki alan adınız üzerinde bulunan sahip doğrulamasını yapmadığınız görülmektedir diyor. Sonra diyor ki mail adresinize iletilen onay postasını onaylamanızı rica ederiz. Onay işlemleri sonrası servislerinizin aktif olabilmesi 2-24 saat sürebilmektedir diyor. Benden bir görev istemiş. Ben bu görevi şimdi hallediyorum. Evet, onayı da verdim. Artık DNS yönlendirmem de yapılmış oldu. Bu kadar. İHS panelimizden destek talebinde bulunduk ve gelen cevabı okuduk. Eğer çözümlendiyse şuradaki çözümlendi butonuna basıp destek talebini kapatabiliriz. Bu arada istersek hiçbir şey de yapmaya da biliriz. Ama sorun çözümlenmediyse şunu yapabilirsiniz. Yukarıya doğru tekrar çıkalım. Bakınız burada bir açıklama kısmı var. Eğer aynı sorun devam ediyorsa buraya ek açıklama girip şuradaki gönder butonuna basabilirsiniz. Ama bizim sorunumuz çözüldü. O yüzden çözümlendi butonuna basıyorum. Dediğim gibi basmak zorunda değilsiniz. Bu işlemi yapmak zorunda değilsiniz. Sadece videoyu pekiştirmek adına söylüyorum. Kapandı. Peki destek talebim nereye gitti? Bakınız o şurada. Destek altında geçmiş destek taleplerim. Çözümlenmiş destek taleplerim. Bu kadar. Tekrar okumak istersem içeriğine girip aşağı doğru iniyorum. Buradan sorumu ve cevabımı görebilirim. Video içeriğini böylece sonlandırıyorum. Bir sonraki içeriklerde tekrar görüşmek üzere. Hepinize başarılar dilerim. Hoşçakalın.